Umut Hakkı her ne kadar Bahçeli'nin işte grup toplantısında, MHP grup toplantısında işte Sayın Öcalan gelsin, DEM Parti'nin grubunda konuşsun demesiyle Türkiye gündemine girdiği sanılıyorsa aslında gerçekte öyle değil. Umut Hakkı yıllardır Türkiye'nin ve Avrupa'nın gündeminde olan, bu nedenle de işte süreçleri işletilen bir durumdur. Mahkeme, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlar verdikten ve ihlal verdikten sonra artık onun denetimi bildiğiniz gibi komiteye geçiyor. Komite, Bakanlar Komitesi onu denetliyor. Şimdi umut hakkı ihlali kararının Türkiye'nin uygulamadığı ilk ihlal değil. Daha önce çok benzer ihlallere ilişkinde Türkiye uygun prosedürü şey yapmadı ve ihlali gidermedi. Şimdi en son Eylül 2024 yılında komite bu ihlal kararının hani giderilmediğine ilişkin bir toplantı yapmıştı ve Türkiye'den bazı sürece ilişkin bazı cevaplar istemişti. Ve komite buna ilişkin toplantıyı 2025 Eylül'de yapacağı belirtmişti. 3 ay sonra komite bir karar alacak ve Türkiye'nin bu ihlali uygulamadığına ilişkin ona neden uygulamadığını ve uygulayıp uygulamayacağını ve uygulayacaksa buna ilişkin bir takvimin sunması halinde farklı ihtimaller dahilinde kendine göre bir yaptırım programı takvimi çizmesi gerekiyor. Eğer Türkiye derse ki ben o tarihe kadar derse ki işte ben şu önüme bir takvim koydum. Bu takvim süresi içinde ben bu ihlali gidereceğim derse ona göre bir denetim mekanizması kurar. Ama hayır, Türkiye herhangi bir cevap vermezse veya ben ihlali gidermiyorum veya buna benzer bunun yerine alabilecek bir cevap verirse o zaman da Bakanlar Komitesi'nin buna ilişkin bir yaptırım takvimi adım adım ilerleyen ve yaptırımın dozunu artıran, şiddetini artıran bir takvim koyması gerekiyor. Yani işte bu toplantılara katılmama cezasından, işte idari para cezasından şeye kadar gidiyor. En son yaptırım üyelikten çıkarma cezasına kadar gidiyor. Yani bizim umudumuz o ki o tarihe kadar Türkiye işte ihlali nasıl gidereceğine ilişkin bir takvim sunması. Bir ihlal kararının Türkiye tarafından uygulanması benzer şekillerin hepsine sirayet eder. Yani bu nedenle de Türkiye'de şu anda binlerce ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını infazını çeken ve hücrede kalan, ağır tecrit koşullarında kalan kişiler var. Bu kişiler de böyle bir ihlal kararının giderilmesi durumunda kendileri de faydalanacaktır. Umut hakkından <clears throat> bahsetmişken şimdi herkesin umudunu bağladığı bir süreç var.
Yani gerçekten bugün istisnai durumlarda belli böyle hani çok da genel büyüklüğü olmayan siyasi partiler ve bazı kurumlar ve kişiler dışında genel olarak Türkiye'nin şu anda yaşayan herkes umudunu bu sürece bağlamış durumda ve sürecin başarılı gitmesi için hani adeta dua ediyor, elinden geleni yapıyor. Şimdi burada da şöyle bir durum söz konusudur. Sürecin başarıya ulaşabilmesi için karşılıklı iki tarafın pratikleri önemlidir, attığı pratik adımlar önemlidir. Bir infaz yasası yapıldı ve o infaz yasasında toplumun çok büyük bir beklentisi vardı. Ama hani adeta dağ fare doğurdu misali hiçbir beklenti karşılanmadı. PKK'nın işte silah bırakma kararına karşı, feshetme kararına karşı çok, yani bu toplumda beklenemeyen çok büyük bir karardı, çok büyük bir adımdı. İşte bir taraf böyle bir adım atınca karşındakinden de aynı şekilde o değerde bir hamle beklersin. İşte biraz beklentiler bu infaz yasasına odaklanmış. Devletin bu hem umut hakkı dahil infaz düzenlemesini yapabilmesi için toplumdan ciddi bir talep olması gerekiyor. Kurumlardan, kuruluşlardan, insan hakları örgütlerinden, siyasi partilerden, yani bu yönde çok ciddi beklenti olması, beklentinin oluşuyor olması lazım ve bunu dile getirmek gerekiyor. Yani bir de şu şekil şu biliniyor. Yani bugün süreç başarıya ulaşırsa, yani son hamlede işin sonucu genel aftır. Yani kimsenin hiçbir siyasi tutuklunun cezaevinde kalmaması gereken bir durumdur. Sayın Öcalan dahil. Şimdi böyle bir sonuç itibariyle, netice itibariyle gerçekleştiğinde böyle bir durum olacaksa en azından o durumun hani bir an önce yerine getiriyor, yani tarafların verdiği sözlerin yerine getireceğine dair şey olması lazım. Yani bazı pratik adımları atması lazım. Tarafların bu kadar temkinli davranmasının sebebi özellikle PKK'nın aldığı bu karardan sonra diğer adımları atmasının da temkinli davranmasının sebebi işte karşı taraf olan devletin buna karşılık olarak ciddi adımlar atmaması, cesur davranmamasıdır. Eylül ayında Bakanlar Komitesi bir toplantı alacak ve toplantının bu karara ilişkin, uygulanıp uygulanmadığına ilişkin, Türkiye'nin şimdiye kadar buna ilişkin neler yaptığına ve daha önce Türkiye'ye sunmuş olduğu sürelerin ve soruların cevabını almasına yönelik ciddi bir toplantı alacak. <clears throat> Bizim birinci hedefimiz, amacımız yani bu toplantıya kadar hani Türkiye'yi adım atmaya zorlamak, yani bu ihlali gidermek için bir takvim sunmak ve doğrudan ihlali gidermek. Hani bu nedenle de bu 3 aylık bir süreçte önümüze ciddi bir takvim koyduk. Ciddi çalışma, ÖHD olarak ciddi bir çalışma yürütüyoruz. Umut Hakkı panelleri yürütüyoruz. Sosyal medya çalışmaları yapıyoruz. Umut Hakkı bülteni çıkardık. Yani bu yönde işte toplumdaki bütün hak örgütlerine, Barolara, insan hakları derneklerine ve bu alanda çalışan akademisyenlerle birlikte biz toplantıya kadar ciddi bir şekilde hani Türkiye'nin ihlali gidermek için, ikna olma, itmek için çalışmalar yürütüyoruz. Şöyle bir şey var. Birincisi, Türkiye'nin taraf olduğu bir sözleşme var ve Türkiye'nin tanıdığı bir mahkemenin vermiş olduğu bir karar var. Birinci şekilde biz bu nedenle Türkiye'nin bu artık o ihlal kararı verilen Sayın Öcalan ve diğer başvurucular için bu bir yasal statü durumuna artık kazanılmış bir haktır. Yani ihlal kararı verdikten sonra devletin imzaladığı sözleşmeye ve tanıdığı mahkemenin kararına uyması şarttır. Bu da hani hep söylüyor ya, hukuk bir gün herkes için lazım olacak şeyinden geliyor, temelinden geliyor. Yani bugün uygulanmayan bir hukuk var. Tıpkı tecritteki uygulanmayan hani engellenen haklar gibi. Şimdi bu birinci durumu sürecin gidişatını ciddi bir şekilde engelleyen bir durumdur. İkinci bir durum, hukukun uygulanmıyor olması yarın öbür gün herkes için uygulanmaması anlamına gelmektedir.